Ahlak dinden daha mı önemli? Gelin bu iddialı sorunun cevabını birlikte arayalım.
Her şey Radyo Göktürk yazarı Ali İhsan Gözlü'nün bu konuyu masaya yatırmasıyla başlıyor.
Peki yazar ahlakı nasıl tanımlıyor? Ona göre ahlak, bütün inançların üzerine kurulduğu bir temel. Yani ahlak, dinin hem üzerinde yükseldiği zemin hem de onu koruyan bir çatı gibi. Ama Gözlü'ye göre işte bu sağlam yapı içeriden, yani kendi içinden saldırı altında.
Peki kim bu saldıranlar? Yazar, dini kendi çıkarlarına alet edenleri işaret ediyor.
Bu arada yazının tamamına haber.radyogokturk.com adresinden rahatça ulaşabilirsiniz. Ve işte bu durum yazarı oldukça şaşırtıcı bir karşılaştırma yapmaya itiyor. İşte o ilginç nokta, yazara göre ahlaklı bir ateist, ahlaksız bir dindardan dine daha az zararlıdır. Bunlar sadece soyut fikirler değil. Yazar bu düşüncelerini güncel medya ve spor olaylarıyla bağlıyor. Şimdi yazar bize zor sorular soruyor. Mesela bir suç işlemek o kişiyi direkt ahlaksız yapar mı? Peki ya bir şüphelinin özel hayatını ifşa edenler, onların yaptığı ahlaklı mı sayılır? Ve belki de en kışkırtıcı sorusu şu: Dindar Nesil projesi toplumu ahlaken çökertti mi? Yazar bu sorularla topu bize atıyor. Son kararı verecek olanın bizler olduğunu söylüyor. Peki tüm bunları dinledikten sonra sizin bu konudaki fikriniz ne? Haydi düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, orada buluşalım.
Burası Radyo Göktürk.